Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam efendim. Hayırlı günler.
İslami İlimler Fakültemizi konuşuyoruz.
Eyvallah.
Fakültemizin İslami İlimler eğitimindeki yaklaşımını dinlemek isteriz. Nasıl bir eğitim modeli uyguluyorsunuz?
İslami İlimler Fakültemiz, üniversitemizin önemli fakültelerinden birisi. İslami İlimler Fakültesi tabii Türkiye'deki ilahiyat fakülteleri formatında genelde. %100 Arapça ve %30 Arapça olmak üzere iki programımız var. Tabii temel İslam bilimleri önde olmak şartıyla felsefe ve din bilimleri, İslam tarihi ve sanatları bölümleri de içinde bulunmak şartıyla kapsamlı bir eğitim veriyoruz. Tabii Arapça bizim İslami İlimler eğitiminde önemli bir yer işgal ediyor. Çünkü Arapça bizim temel kitabımızın dili, bizim temel kaynaklarımızın tamamına yakında zaten Arapça. İslami ilimler tahsil eden bir talebemizin mutlaka metinleri anlayabilecek kadar bir Arapça bilmiş olması beklenendir. Böyle A'dan Z'ye Arapça güldür güldür konuşan olması çok önemli değil ama en azından temel klasik metinleri anlayacak ve onlardan yararlanıp istifade edebilecek seviyede olmasını temenni ederiz. Bu yüzden bizde bir yıllık süreyle Arapça hazırlık eğitimi var. Bu hazırlık eğitiminden sonra öğrencilerimiz normal lisans eğitimine başlıyor. Lisans eğitiminde de %30 Arapça devam ediyor. Yani özellikle temel İslam bilimleri dediğimiz tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf gibi derslerde Arapça eğitimi sürdürülüyor. Çünkü buralardaki öğrencinin karşılaşacağı kavramlar, konular hala Arapça olarak önemli bir alan olarak oluşturulmuş oluyor. O yüzden onu sürdürüyoruz genelde. Ama tabii şunu da ifade etmek lazım ki temel İslami kavramların öğrencilerin zihinlerine ana dilleri olan Türkçe ile nakşedilmesi gerekiyor. Yani bunu tam olarak nakşedemediğiniz zaman çocuk tam Arapçayı da anlamamış oluyor, Türkçedekini de kavrayamıyor. Biz o yüzden öncelikle tefsir, fıkıh, hadis ve kelam gibi temel İslami ilimlerin ana kavramlarını Türkçe anlatmayı önemsiyoruz %30 Arapça bölümünde.
Teşekkür ederiz hocam. Kampüsümüzün orta yerindeyiz.
Evet.
Uluslararası öğrencilerle dolu bir kampüste eğitim almak, İslami İlimler öğrencileri için ne gibi avantajlar barındırıyor?
Valla şöyle söyleyeyim, yani ümmet bilinci dediğimiz bir anlayış var ya, işte aslında tam o ümmet bilincinin birlikte doya doya yaşandığı bir alan gibi geliyor bana. Yani camimizden efendim kütüphanemize, kütüphanemizden bu yürüme alanlarına, parkurlara varıncaya kadar her alanda farklı ülkelerden, farklı renklerdeki, farklı dillerdeki insanların bir arada bulunmaları, camide birlikte saf tutmaları, Ramazan'da birlikte oruç açmaları gerçekten bu dostluğu, kardeşliği çok güzel şekilde soluklamalarını sağlıyor. Bir de tabii en azından birbirlerinden haberdar oluyorlar. Yani varlıklarını bildikleri insanların doğrudan dokunabilecek kadar yakınlarında olmuş olması, kendileriyle aynı sırayı paylaşmış olması, aynı sınıfta olması, aynı mabette olması onlara özgüven açısından da ve ulaşılabilirlik açısından da bir imkan sağlıyor.
Hocam ümmet bilinci ve yardımlaşmaya atıf yaptınız. Ramazan'ı geride bıraktık. Ramazan ayında burada her akşam hem camide hem yemekhanede iftar ikramları aklıma geldi.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bir de camimizde Üç dilde Cuma günleri hutbe veriliyor.
Aynen.
Orada bir değinelim isterseniz.
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani tabii Ramazan bizim ibadet yoğun bir iklimimiz. Bizim üniversitemize de böyle fakültenin eğitim öğretimi devam ettiği bir zaman diliminde Ramazan idrak ettiğiniz zaman yani öğrenciler çok farklı kültürler insanlarıyla beraber bunu soluklamış oluyorlar, oldular nitekim. Hatta mesela burada hatimle teravih kılınıyor. Bu hatimle teravih kıldıran öğrencilerimizden bir kısmı Arap öğrenciler, yani Türk değil, Türklerden de var. Ama bunların böyle birlikte bir dayanışma içerisinde beraberce olmaları, hatta bizim hocalarımızın, talebelerimizin, mezunlarımızın farklı dillerden hutbe irad ederek öğrencilere Arapça, Türkçe ve İngilizce olarak mesajlar verebilecek seviyede olmuş olmaları ve buranın hakikaten böyle bir uluslararası görüntüsüne önemli bir katkı sağlıyor.
Son soru hocam.
Evet.
Videomuzu izleyen İslami ilimler, ilahiyat okumak isteyen öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Biz İslami ilimler açısından üniversitemiz olarak öğrencilerimize en iyi imkanı sunma gayreti içerisindeyiz. Yaklaşık geride bıraktığımız 16-17 yıl içerisinde bu konuda yaşanmışlıklarımız ve örnekliklerimiz var. O yüzden temel İslam bilimleri alanlarında olsun, felsefe din bilimleri alanında olsun ve İslam tarihi ve sanatları alanlarında olsun yüksek seviyedeki birikimi olan hocalarımızın varlığı, kampüsümüzün gerçekten son derece nadide bir imkan sunuyor olmuş olması, camisi, kütüphanesi ve diğer sosyal donatılarıyla bizim üniversitemiz ve Temel İslam Bilimleri Fakültemiz, yani İslam İlimler Fakültemiz bu manada ilahiyat ve İslami ilimler eğitimi almak isteyenlere hem sosyal bakımdan hem ilmi bakımdan hem de bu bahsettiğimiz uluslararası ilişkilerdeki ağı yükseltme ve uluslararası olma adına önemli imkanlar sunacağını düşünüyorum. O yüzden burayı tercih edenler karlı çıkacaktır diye ümit ediyorum ve kendilerini buraya bekliyoruz.
Hocam vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.